Giydiniz. Bugün gene ortalığın içinden geçtik. Gene şeytanlığımızı konuşturduk. Bakın. Çok uykum geldi. Oğlum ben niye yayın sonlarına? Ben yayını kapatıyorum. Sizi de çok seviyorum. Ay! Ay bir halsizlik çöktü. Sarılam hiç kalkamayacağım. Burada sarılam. Oydum ay. Lan ne oluyor lan? See you mucuk. Arkadaşlar Instagram'a gidip son postu beğenirseniz de beğenenlere bakacağım şimdi. Gidip beğenenler olursa. Gidip şu son son post bir tane fotoğraf attım. Güzel şeyler bulursam da atacağım. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize bakın. See you. Bye bye.